Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda alarm kapanınca istediğimiz uygulamanın açılmasını nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar açıldıktan sonra modlar ve rutinler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada alt taraftan rutinler sekmesine geçiyoruz. Yeni rutin oluşturmak için üst taraftaki artı butonuna dokunuyoruz. Alarmı kapattığımızda bir uygulamanın açılmasını istediğimiz için koşul olarak alarmın kapanmasını seçmemiz gerekiyor. Koşulu seçmek için bu rutini neyin tetikleyeceğini ekle butonuna tıklıyoruz. Arama kısmına alarm yazıyoruz. Seçilen alarm durduruldu seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra alarmlar arasından istediğimizi seçip bitti butonuna dokunuyoruz. Şimdi de koşul gerçekleştiğinde istediğimiz bir uygulamanın açılmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için bu rutinin ne yapacağını ekle butonuna tıklıyoruz. Arama kısmına uygulama yazıyoruz. Daha sonra bir uygulama açın veya bir uygulama eylemi gerçekleştirin seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda hangi uygulamanın açılmasını istediğimizi seçiyoruz ve bitti butonuna dokunuyoruz. Son olarak hazırladığımız bu rutini kaydetmek için kaydet butonuna dokunuyoruz. Rutin ismini, rengini ve simgesini seçtikten sonra bitti butonuna tıklıyoruz. Bu sayede seçtiğimiz alarmı kapattığımızda istediğimiz uygulamanın açılmasını sağlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.